Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece tek yufkayla hazırlayabileceğiniz çok lezzetli, çok kolay bir mantı tarifi vereceğim. Hamur açma derdi yok, tek tek uğraşma derdi yok. O kadar lezzetli oluyor ki mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İşte tarifim. İlk olarak iç harcını hazırlayalım. Küçük bir kaseye iki yüz gram kadar kıyma, bir tane rendelenmiş soğan, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı tuzu alalım. Güzelce karıştıralım. Evet arkadaşlar, iç harcımız hazır. Mantımızın yapımına geçebiliriz. Tezgahımıza bir tane yufkayı serelim. Ortadan ikiye keselim. Bir parçasını kaldıralım. Yarım yufkamızın geniş tarafını kendimize çevirelim. İç harcımızdan ince olacak şekilde koyalım. Yufkamızı iki tur saralım. Daha sonra bir kasede bir yemek kaşığı sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı suyu karıştırıp yufkamızı sürelim. Bunu sürmemizdeki amaç yufkamız açılma yapmasın. Daha sonra yufkamızı saralım ve bıçakla keselim. Sardığımız mantıyı ortadan ikiye keselim.
Mantımızı iki parmak olacak şekilde keselim. Hazırladığımız mantıları borcama dizelim. Diğer yufkalarımızı da aynı şekilde hazırlayalım. Evet arkadaşlar, mantılarımızı tamamladık. Üzerine yağlı karışımımızdan sürelim. Mantımız pişmeye hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında kontrollü pişirelim. Evet arkadaşlar, mantımız pişti. Çok güzel görünüyor. Mantımızı servis tabağına alalım. Üzerine hazırlamış olduğumuz sarımsaklı yoğurdu dökelim. Son olarak hazırlamış olduğumuz salçalı sosu üzerine dökelim. Evet arkadaşlar, mantımız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki birbirinden lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.